Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kalp origami yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. İlk olarak malzemeleri söylüyorum. Bir tane makas. Bu kardeşimin makası. Böyle olduğuna bakmayın. Sonra karton. Ee, bunu ben hemen kestim üçgen çünkü zaman kaybetmek istemiyorum. Evet, böyle bir üçgen kesiyoruz. Biliyorsunuz zaten ama düzgün olması lazım. Sonra bunu katlıyoruz. Evet, bir tane örnek yapmıştım. Kalp. Çok tatlı. Bunu katlıyoruz. Evet, böyle. Katladık. Sonra açıyoruz bunu. Evet. Böyle. Şurada bir tane çizgi olması lazım. Yapabilmemiz için. Sonra bu köşeyi şurayı böyle alıp böyle katlıyoruz. Sonra öbür tarafı da aynı o şekilde yapıyoruz. Evet, böyle olması gerekiyor. Sonra bunu çeviriyoruz ve şurasını şu şekilde katlıyoruz. Evet, katladık. Şöyle. Sonra şu tarafını alıp üçgen yapıyoruz. Bu tarafında. Sonra şuralarını küçük küçük kıvırıyoruz şöyle. Bu tarafını da kıvırıyoruz. Bu tarafını da kıvırıyoruz. Bu tarafını da. Evet, kalbimiz hazır. Çok kolay. Evet, acayip kolay hatta. Bir dakikada yaptık. iki, bir. Yani kalmış. Evet, ben bir de hazır bir tane bir düzen oluşturdum. Onu da göstermek istiyorum. Böyle bir şey. Böyle elime alayım telefonu. Evet. Böyle bir düzen oluşturdum. Burada küçük kalpler. Burada da. Sonra burada büyük, orta, küçük. Yine aynı şekilde. Altta da yine küçük kalpler. Evet. Bu renksiz karton. A dört kağıdı diyelim. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir. Kalplerim böyle. Ben çok beğendim bunları. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. İstek videolarınızı bekliyorum. Görüşürüz.